Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, Recuva adlı bir programı tanıtacağım. Nasıl kullan-, kullanılacağını, e, hard diskten içinde bulunan veya kaybolan verilerin, silinen verilerin tekrar geriye nasıl getirebileceğini, bunları göstereceğim bu programla. Önce bir programı indirelim. Beni takip edin. Yaptığım şekilde yaparsanız e, hard diskinizde bulunan veya sildikleriniz ne varsa her şeyi rahat bir şekilde geri alabilirsiniz. Şimdi önce programı indirelim. Recuva yazıyoruz. İstiyorsanız full indir falan da yazabilirsiniz. Evet. <clears throat> Dosyayı indiriyoruz. Burada e, R C Setup yüz elli üç exe'yi açıyoruz. İlk kere tıklıyoruz. Arkada kalan sayfalarımızı kapatalım. Ben de zaten kurulu vardı. Bilgisayarı yeniden başlatmak zorundasınız. Normalde. Şimdi Recuva programını çalıştırıyoruz. Recuva. Burada e, disklerimizde hangisinde silinmiş ya da kaybettiğimiz e, dosyalarımızı arıyoruz. Hangisinde olduğunu bilmemiz gerekiyor. C ise C, D ise ya da farklı bir disket, disk kullanıyorsanız onun içinde olabilir. Önce bir ayarlarımıza bakalım. Ee, ben Türkçe olarak kullanıyorum. Siz kuruluma başladığınız zaman İngilizce olarak olacak. Türkçe'ye buradan direkt çevirebiliyorsunuz.
Sonrasında burada eylemlerde güvenli silinen dosyaları göster diyor. Yani sizin bilerek sildiğiniz dosyaları da bulmanızı sağlayabiliyor. Derinlemesine tarama yaptığınız zaman çok derinlere kadar iniyor. Ama süre çok fazla uzuyor. Yani normalde on dakikada bitecek olan şey beş saatte bitiyor. Çok uzuyor ama çok derine de iniyor yani. Bayağı bir eski dosyalara kadar ulaşabiliyorsunuz. Eğer hard diskiniz silinmediyse, hard disk komple baştan silinip kurulmadıysa o aradaki tüm verileri hepsini bulabiliyorsunuz. Burada yapacağımız bir şey yok. Sürücüler zaten standart. S S D falan bütün sürücüleri görmesi için. Tamam'a tıklıyoruz. Ondan sonra ilk küçük bir deneme için ne yapabiliriz? C'ye tara diyoruz. Fark ettiyseniz yüzde sıfır ki bu uzun süre yüzde sıfır kalacak. Şu anda bile iki yüz altmış altı bin dosya oldu. Bulunan dosya. Ki bunun, e, yüzde sıfırda bile iki yüz altmış altı binken ki milyonlara ulaşacak hemen hemen. Bu işlem sırasında hiçbir işlem yapmamanız gerekiyor. Hiçbir şey yapmamanız gerekiyor ki hard diskiniz rahat bir şekilde silinen dosyaları kurtarabilsin diye. Mesela iptal diyelim. Burada mesela şu D L L dosyasının üstüne yazılmış küme bulunamadı. Yani eğer dosya sıfırsa, yani hiç değiştirilmemişse üstüne yazılmamış oluyor. Eğer değiştirildiyse böyle üstüne yazıldı, bu dosyanın üstüne yazıldı diye belirtiyor. Buradaki de, e, bunun durumuna bağlı. Eğer kötü bir durumdaysa, yani tamamen kurtarılmayacak bir durumdaysa çok zayıf. Durumu kötü durumda yani. Mesela şu programı biz demin sildik. Kötü durumda diye gösteriyor. Çok zayıf. Ama tabii kurtarılamaz değil. Bunun gibi. Bak, kurtarılamaz yazdığı zaman kurtarılamaz maalesef. Zayıf olanlar da, e, kurtarılabiliyor. Sıralama zaten kurtarılamaz, çok zayıf, zayıf, mükemmel gibi gidiyor. O arada gidiyor. Hemen hemen her şeyi kurtarabiliyorsunuz. Hemen hemen her şeyi. Ki şu an komple taramadığım için bir fotoğraf olsa da geri alsam diye düşündüm ama.
Şu anlık e, anlatabileceğim bunlar. E, videonun altında linkini vereceğim. Videonun altında linkini vereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.